Bu dersimizde form etiketleri ve formun içerisinde yer alan temel etiketlere bakacağız. Form iki videodan oluşacak. İkinci videoda ise input etiketleri ve özelliklerine bakacağız. Gelin başlayalım. Form nasıl oluşturuyoruz ve içerisine hangi değerleri alıyor? İlk olarak body etiketleri içerisine geliyorum ve form oluşturacağımı belirtmek için form etiketini açıp kapatıyorum. Ardından verileri alacağım bir etiket kullanacağım. Bu da input etiketi. Buna bir type özelliği giriyoruz. Inputlar type özelliği alıyor. Burada ben bir text, yani metin girişi yapacaksam text yazıyorum ve çalıştıralım. Evet, böyle bir alan geldi. Tabi bu alanın ne olduğunu bildirmek için hemen üst kısmına yazabilirim. Adınızı giriniz diyelim. Böylelikle kullanıcı geldiği zaman adını buraya girebileceğini fark edebilecek. Bunun dışında başka ne input ekleyebiliriz? Bakalım. Input diyelim, yeniden type. Type özelliği olarak mesela bir adet submit butonu ekleyelim. Ve buradaki submit butonunu çalıştıralım. Buton gelince direkt gönder dedi. Biz bunu değiştirebiliriz. Değiştirelim. Inputlar aynı zamanda bir value değeri alır. İçerisine bir değer alır. Buna biz gönder değil kaydet diyelim ve kaydedelim. Kaydet olarak değişmiş oldu. Biz aslında buradaki input'a bir değer girdiğimiz zaman aslında bu input'un value değeri bu oluyor. Ve biz veri tabanımıza veriyi gönderirken de inputların içerisindeki value değerini gönderiyoruz. Hemen ardından burada BR ekleyelim, alt satıra inelim. Bir adet daha input ekleyelim. Başka hangi input'u kullanabiliriz ona bakalım. Şöyle yapalım. Cinsiyet seçiniz diyelim. Ve şunu yazalım. Radyo buton olsun. Ve bir adet name ekleyeceğiz. Name ekleme sebebimiz veri tabanına veriyi yollarken name üzerinden gider. Örnek veriyorum, ben buraya cinsiyet dersem bundan sonra veri tabanına cinsiyet verisi altında gidecek gönderdiğim value değeri. Şimdi buraya value ekleyelim ve buraya ben erkek demek istiyorum. Aynı zamanda kopyalıyorum. Hemen altına bir de kadın ekliyorum. Ve bir alt satır inip butonu aşağıda tutalım. Kaydedip bakalım. Burada cinsiyet seçiniz geldi ve value değerleri mevcut. Fakat yanlarında bilgi verecek bir yazı yok. Hemen bunu da ekleyelim. Buraya gelin. Erkek diyorum ve buraya da kadın diyorum. Dikkat ettiyseniz submit'ten farklı olarak submit'te value'yu kaydet dediğimizde buton içerisine gelirken burada buton içerisine gelmiyor. O yüzden biz yanına bilgilendirici olarak ekleyelim. Evet, burada cinsiyet seçinize geldiği zaman kullanıcı cinsiyet seçerken erkeğe seçecek veya kadını seçecek. Buradan seçim yapabilecek ama dikkat ettiyseniz buradaki erkek ve kadına tıkladığı zaman seçim yapmıyor. Peki bunu nasıl yapabiliriz ona bakalım. Gelelim kod editörümüze.
Buraya biz label ekleyelim. Label'a bilgilendirici içerikleri girebiliriz. Ve label'ı kapatalım. Aynı label'ı burada da oluşturuyorum. Buna da kadın diyorum. Şimdi erkek label'ına tıkladığı zaman buraya gideceğini nasıl belirtiriz? Ona bakalım. Daha önce hatırlarsınız, yönlendirmede ID belirtip sayfa içerisinde oraya gitmesini sağlayabiliyorduk. Şimdi bunu yapalım. Input'a bir ID değeri ekleyelim ve buraya erkek diyelim. Aynı zamanda value'su kadın olan input'a da yine bir ID ekleyelim. Kadın diyelim. Türkçe karakter kullanmadan. Şimdi buradaki label'ın buna bağlı olduğunu göstermemiz lazım. Bunun için de for özelliğini kullanacağım. Erkek diyeceğim. Aynı zamanda burada da bir for özelliği kullanıyorum ve kadın diyorum. Çalıştıralım. Böylelikle erkeğe tıkladığı zaman butonu seçmiş olacak. Kadına tıkladığı zaman diğer butonu seçmiş olacak. Şimdi bir başka özelliğimize bakalım. Radyo butonu ekledik. Bir de checkbox butonumuz var. Checkbox butonunu kullanma sebebimiz ise birden fazla seçim yaptırmak için aslında. Gelelim ve birden fazla seçim yaptıralım. Dil seçiniz diyelim. Şu şekilde yapalım ve bir alt satıra inmesini isteyelim mesela. Ve ardından yine input diyorum. Input dedikten sonra bir type ekleyeceğim. Bu tip de checkbox olacak. Ardından burada yine bir name ekleyeceğiz. Her input'a bir name ekliyoruz submit butonu dışında. Sebebi de şu. Veri tabanına gönderirken ne olduğunu bilmesi lazım. Buraya ad diyelim ve veri tabanına gönderirken name'i ad olanın value değerini gönder demiş olacağız. Value değerini de zaten sayfamızda giriyor olacak kullanıcı. Buradaki name kısmına da dil diyelim. Ve ardından yanına tekrardan bilgilendirici bir içerik yazmamız gerekiyor. Buna da İngilizce diyelim mesela. Ve value değeri olması gerekiyor. Çünkü bunu seçtiği zaman value olarak bir değer gitmesi lazım. Input text'te olduğu gibi value değerinin içine giremediğimiz için, sadece seçme işlemi yapabildiğimiz için biz kendimiz içini doldurmamız gerekiyor. Böylelikle İngilizceyi seçtiği zaman buraya gelecek. Tabi yazıya da tıkladığı zaman gitmesini istiyorsak ne yapıyorduk? Label ekliyorduk. Label'ımızı ekleyelim. Ve buradaki checkbox'a bir ID veriyorum. İngilizce yazıyorum. Aynı zamanda burada da bir for'la ikisini bağlıyorum. Hemen ardından bunu kopyalıyorum. Altına bir adet daha yapıştırıp buraya da Fransızca diyelim. Ve Fransızca diyelim. ID'yi de ona göre değiştirelim. Eğer ID kalırsa öyle, yani burası İngilizce olursa buna tıkladığı zaman bunu seçmiş olacak. Buradan tıkladığı zaman yine bunu seçmiş olacak. Biz bunu istemiyoruz. O yüzden bunu da Fransızca diyorum. Kaydedelim. Şimdi baktığım zaman buraya geldi. İngilizce, Fransızca birden fazla seçmemize izin veriyor. Buradan bir adet daha BR ekleyerek alt satıra iniyorum.
Bir de select yapısına bakalım. Select yapısı ise bir listeden seçtirme işlemi yapmamız için bize olanak sağlayacak. Araba seçiniz diyelim. Ve BR ile alt satıra inelim. Ardından select box yapısında input değil direkt select yazıyoruz. Ve name ekliyoruz her zamanki gibi. Name'e de araba diyelim. Ardından select'i kapatıyorum burada. Select etiketi kapatılıyor. Input'ta kapatmıyorduk. Ve içerisine değerler girmeye başlayacağız. Değerleri option olarak giriyorum. Kopyalayalım 2 adet. Buraya Volvo, Fiat ve BMW diyelim. Kaydedelim. Şimdi buradaki değerleri biz name'e araba olarak göndereceğiz verileri. Fakat biz buradakilere birer value değeri eklememiz gerekiyor ki ne değer gittiğini görsün. Yani buradaki bizim text'te gördüğümüz değeri göndermemiz için buraya value Volvo yazıyorum. Unutmayın şu oluyor. Yani burada ben Volvo'nun V'sini büyük yazdım. Ama buradaki value'da ne yazdıysam o gider. Yani buradaki büyük V veya işte text içerisinde gözüküyor diye value'yu yazmazsanız değer boş gidecektir. O yüzden value'da ne yazıyorsa o gidecek. Aynı zamanda buraya diğer value değerlerini de ekliyorum. Fiat diyorum ve BMW diyelim. Şimdi çalıştırıyorum. Buraya geldi. Yine bir alt satıra inmem gerekiyor. Select'ten sonra alt satıra in ve çalıştıralım. Volvo geldi. Buradan Fiat'ı seçebilirim veya BMW'yi seçebilirim. Bunun dışında ne yapabiliriz? Onlara bakalım. Şimdi bir de bir field set yapımız var. Field set yapısı da bir form alanı oluşturuyor. Bunu kod üstünde çalıştıralım hatta. Field set diyorum ve kapatıyorum. Field set bir adet başlık alıyor. Onu da legend ile belirliyorum. Buraya şunu yazayım. Özellikler diyelim. Ve ardından burada oluşturduğum select ve dil seçiniz, araba seçiniz ve dil seçiniz alanını alıyorum. Ve bunun içerisine yapıştırıyorum. Bir çalıştıralım bakalım ne olacak. Evet. Özellikler kısmı diye bir alan oluşturdu ve bunun içerisine dil seçinizi ve araba seçiniz kısmını eklemiş oldum. Böylelikle de özel bir alan oluşturabilirsiniz. Bakalım başka ne özelliklerimiz var. Forma şunu ekleyebilirim. Forma bir action ekleyebiliyorum. Ve bir metot ekleyebiliyorum. Şimdi bunlar ne? Bir de bunlara bakmamız lazım. Buradaki action formu gönderdikten sonra, yani forma submit butonuna bastıktan sonra nereye gideceğini belirtmemiz lazım. Örnek veriyorum. Ben kendi sayfam içerisinde mesela üye giriş diye bir sayfam olduğunu varsayalım. Üye giriş sayfasına bu şekilde yönlendirebilirim. Peki metot ne? Metot ise şu. İki adet özellik alır. Post ve get olmak üzere. Post değeri verileri gönderirken arka planda gönderir. Ön tarafta görmenizi istemez ve güvenlik açısından önemli verileri gönderirken post'u kullanıyoruz. Örneğin şifre işlemleri gibi.
Get metodu ise URL olarak, yani yukarıdaki link üzerinden parametre olarak gönderir. Bunu bir test edelim. Örneğin action olarak yine ana sayfamızı yönlendirsin. Ve metodu da get yapalım. Şimdi get yaptığım zaman sayfayı yenileyim. Adınızı yazalım sadece. Fırat yazalım buraya. Ve kaydet diyorum. Kaydet dediğim zaman yukarıda index HTML'den sonra bir soru işareti atıp parametreleri göndermeye başlıyor. Adı Fırat olarak gönderiyor ve arabayı Volvo olarak gönderiyor. Çünkü burada select yapısında Volvo seçili. O yüzden Volvo'yu da burada göndermiş oluyor. Şimdi kodumuza geri dönelim. Bunun dışında başka ne yapabiliriz? Burada bir adet input eklemiştik submit diye. Bir de reset var. Reset ise girilen değerleri sıfırlamamıza yarayacak. Temizle diyelim. Ve son olarak buna da bakalım. Ardından bir sonraki videoda da diğer özelliklere bakarız. Şimdi buraya ben değerleri girdim, seçimlerimi yaptım ve fiyat dedim. Temizle dediğim zaman ilk haline döndürecektir.